Burada bu açılışa katılan bütün dostlara hoş geldin diyerek başlamak istiyorum. İyi ki varsınız. Yine yepyeni bir projeyle, yepyeni bir projeyi sosyal belediyecilik anlayışıyla hizmete vermek için bugün burada toplandık. Hepimize hayırlı uğurlu olsun, hoş geldiniz. Evet, değerli Bakırköy ailem, kıymetli ilçe başkanım, kıymetli meclis üyeleri, arkadaşlarım, başkan yardımcılarım, müdürlerim, Bakırköy Belediyesi'nin çok kıymetli, değerli çalışanı ailem, aynı zamanda ilçe örgütümüz, kıymetli velilerimiz, çok değerli, hiçbir zaman beni yalnız bırakmayan, bizi hiçbir yerde yalnız bırakmayan muhtarlarımız. Bugün Bakırköy'ümüz için çok özel, çok anlamlı bir günü birlikte yaşıyoruz. Çünkü yuvamız Bakırköy Muzaffer İzgü Gündüz Çocuk Bakım Evi'ni hep birlikte açıyor. Geleceğimizin en değerli varlıkları olan çocuklarımız için yepyeni bir kapıyı aralıyoruz. Bir kentin gerçek zenginliği çocuklarına sunduğu imkanlarla ölçülmektedir. Biz de Bakırköy Belediyesi olarak ailelerimizin yaşamını kolaylaştıran, çocuklarımıza güvenli, sevgi dolu, nitelikli bir eğitim ortamı sunan projeleri hayata geçirmeyi en önemli görevlerimizden biri olarak görüyoruz. İşte bugün açılışını gerçekleştirdiğimiz bu bakım evimiz tam da bu anlayışın bir ürünüdür. Burada çocuklarımız güven içinde büyüyecek, bilimle, sanatla, oyunla tanışacak, doğaya, hayvana, insana saygıyı öğrenecek, yaratıcı, özgüvenli ve mutlu bireyler olarak yetişeceklerdir. Ailelerimiz ise gözleri arkada kalmadan huzurla işlerine gideceklerdir. Bakırköy Belediyesi olarak toplamda 8 çocuk bakım evimizin yanına bir yenisini bugün ekliyoruz. Şimdi bu isimlerin yanına çocuk öykülerinin değerli yazarı, aynı zamanda öğretmen olan Muzaffer İzgü'yü de ekliyoruz. Muzaffer İzgü'nün eserleri ve hayata bakışı çocuklarımızın saf neşesiyle, merakıyla ve yaratıcılığıyla aynı dili konuşuyor olacak. Bu yuva onun anısına da çok yakışacak. Bugün hizmete açtığımız yuvamız Bakırköy Muzaffer İzgü Gündüz Çocuk Bakım Evimiz hakkında bir takım teknik bilgileri de sizle paylaşmak istiyorum. 1100 metrekare alanda hizmet verecek olan bu gündüz bakım evimizde 500 metrekarelik kapalı alan, 5 derslik oyun etkinlik odası, rehberlik odası, idari yönetim odası, lavabolar ve yemekhanesi bulunmakta. Ayrıca 400 metrekarelik bahçemizde çocuklar için tören alanı, 200 metrekare açık oyun alanı ve otopark alanı ile tam kapasite öğrencilerimizin ve velilerimizin hizmetine sunulacaktır. Evet, kıymetli Bakırköylü dostlarım, bugün aramızda olamayan Genel Başkanımız, Genel Başkan Yardımcılarımıza gönderdikleri mesaj için çok teşekkür ediyorum. Zor bir süreçten geçiyoruz. Bu zor dönemde bu sosyal belediyecilik hizmetini sizlerle beraber bugün hayata geçirmekten de son derece gurur duyuyorum. Bizler sosyal belediyeciliği sözde değil, özde yaşatan bir anlayışla çalışmaya devam ediyoruz. Çocukların, kadınların, ailelerinin yaşamını kolaylaştıran her hizmet bizim için çok kıymetlidir. Bu bakım evi de sadece bir binadan ibaret değildir. Eşitlik için, fırsat için, umut için attığımız güçlü bir adımdır. Bu projede emeği geçen tüm Bakırköy Belediye'miz, çalışma aileme, meclis üyelerimize, tüm destek veren eğitmenlerimize, herkese yürekten teşekkür etmek istiyorum. En büyük teşekkürü ise bu yuvayı şenlendirecek olan minik kahramanlarımıza etmek istiyorum. Çünkü dünyanın en güzel tarafı işte bu yavrularımız. Yuvamız Bakırköy Muzaffer İzgü Gündüz Çocuk Bakım Evi'nin ilçemize, ailelerimize ve güzel çocuklarımıza hayırlı olmasını dileyerek sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Güzel, ulaşımı rahat, gerek Marmaray'la, vasıtayla ulaşımı da rahat olması güzel. İçerinin hijyen olması çok güzel. Bence belediyelerin yaptığı en güzel işlerden bir tanesi. Çok kaliteli eğitim ve hizmeti tecrübeli öğretmenleriyle biz çok çok memnunuz. Teşekkür ediyoruz. Kesinlikle hiçbir şekilde gözüm arkada kalmıyor. Herkes de çok tecrübeli, işlerinin uzmanı. Başta başkanımıza teşekkür ediyoruz. Emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyoruz.
Oyun oynuyorum. Eğleniyorum. Etkinlikler yapıyorum. Oyun oynuyoruz, resim çiziyoruz. Minderlerle ev yapıyoruz.